İpekyolu Kaymakamı ve Belediye Başkan Vekili İhsan Emre Aydın da çalışanlarını unutmadı. Sevgili izleyenler, Aydın 2022 yılını çalışanlarını ziyaret ederek karşıladı.
Nihat Büyükler'de Türkiye ikincisi.
Tebrik ediyorum.
Van'ın İpekyolu Kaymakamı ve Belediye Başkan Vekili İhsan Emre Aydın, 2022 yılını mesai yaparak karşılayan kamu görevlilerini ziyaret etti. Aydın, yeni yılın ilk saatlerinde evlerinde olamayan, çeşitli nedenlerden dolayı ailesi ve sevdikleri ile bir araya gelemeyen çalışanları unutmadı.
Allah sağlık, sıhhat versin.
İlk olarak İlçe Gençlik ve Spor Müdürlüğü'nü ziyaret eden Başkan Vekili Aydın, buradaki sporcu ve antrenörlerin yeni yılını kutladı. Daha sonra İlçe Emniyet Müdürlüğü ve İlçe Jandarma Komutanlığı personeliyle bir araya gelen Aydın, mesai başında olan emniyet ve jandarma personelinin çok mukaddes bir görevinin olduğunu, özverinin en büyük örneğini yansıttıklarını belirtti.
Daha güzel bir önceki
İlimizin huzuru ve güveni için ailelerinden uzakta yeni yıl gecesi geçiren çalışanların yeni yılını kutladı. Ardından İpekyolu Belediyesi Fen İşleri Müdürlüğü Garaj Amirliği'nde görev yapan karla mücadele ekiplerini ziyaret eden Aydın, buradaki personellerle bir süre görüştü.
Yeni yılda görevinizin başında hala çalışıyorsunuz. Allah kolaylıklar versin. Yeni yılda mutluluklar diliyorum. Hepinize başarılar diliyorum. İnşallah hayırlı bir yıl olur. Güzel yıllar olur.
Zorlu kış şartlarında gece gündüz mefhumu gözetmeden yoğun bir şekilde çalışan personele yapmış oldukları özverili çalışmalarından dolayı teşekkür etti. Başkan Vekili Aydın son olarak İpekyolu Belediyesi Çevre Koruma ve Kontrol Müdürlüğü'nü ziyaret ederek burada 7/24 saat esasına göre fedakarca görev yapan temizlik personeline de vermiş oldukları hizmetten ötürü teşekkür etti. Aydın, tüm personele yeni yılda sevdikleri, aileleri ile sağlık, sıhhat ve esenlik dolu bir yıl geçirmelerini diledi. Ziyaret toplu fotoğraf çekiminin ardından son buldu.